Bir durağanlık olduğu kesin. Onu da son bir aydır özellikle Ağustos ayında çok net yaşadık. Mal sahipleri biraz fazla bu dönemde baktılar, talepler azaldı. Onlarda da biraz böyle çok hafif geri çekilme var. Bir üretici var, bir de ikinci el var. Şimdi biraz köpük ikinci elde de fazlaydı. Çünkü üretici zaten maliyetleri yansıtıyor. Tabii ki bir karlılığı var. Olmaması zaten mantıksız olur. O haklı olan mal sahipleri de var. Çünkü onunla çocuk okutan veya onunla geçinen, belki de emekli olmuş, o geliri düşünerek kendine bir konut almış zamanında. Karşı taraf ya kabul edecek, çıkacak ya da diyecek ki çıkmıyorum. Bir mahkeme süreci olacak. Şehir dışına yönelsinler. Metropollerin şehir dışlarına doğru. Ama tabii ki gönülleri Ege'ye doğru kaymak istiyorsa o zaman da acele etsinler bir an önce. Çünkü herkes şu anda o tarafa doğru yöneliyor.
Değerli izleyenler, stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor gayrimenkul raporunda. Gayrimenkul yatırım danışmanı Ayşe Fügen Arda bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi biz teşekkür ediyoruz. Sizden şimdi bilgileri de alacağız. Biz son ortalama böyle geri çekilmeye baktığımızda %10'luk bir aşağı yönlü hareket var.
İnşallah.
13 Eylül önemli bir tarih.
Çok.
Ardı ardına az önce de bahsettik projeler geliyor. Bir yandan da tabii inşaat sektörlerinde kazma vuracağı projeler var. Onları da aslında gayrimenkul raporunda konuşuyoruz. Her hafta bir konuğumuzu alıyoruz. Yani benim takip ettiğim kadarıyla birçok proje de geliyor.
Evet.
Çeperlerinde ya da merkezde kentsel dönüşümle birlikte.
Evet, evet, evet.
Şimdi bütün bu haberleri üst üste koyduğumuzda hani son dönemde maliyetleri konuşuyoruz ya, işte artık bu fiyatlar, maliyetler yansıdı, burada ortalama bir fiyat dedik ama baktık %10 bir düşüş var. Biraz daha aşağıya gelir mi? Son hareketi, son tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir durağanlık olduğu kesin. Onu da son bir aydır özellikle Ağustos ayında çok net yaşadık. Aranan telefon sayılarında azalma oldu. Mal sahipleri biraz fazla bu dönemde baktılar, talepler azaldı. Onlarda da biraz böyle çok hafif geri çekilme var. Ama tamamen ateşin söndüğünü söylemek çok yanlış olur. Evet, bir %10 var ama o şöyle değerlendiriyorum ben onu. Fiyatların artışında durağanlık var. Çünkü biz her ay fiyatlar yenileniyor gibi görüyorduk. Mal sahipleri ısrarla işte bu olmasın, biraz daha yükseltelim, şöyle yapalım, işte talep var, talep olduğu için doğal olarak arzın az olduğu bir noktadayız. Ve kendi malı tabii ki nadir oluyor ve az olduğu için de değerli oluyor. Şimdi o birazcık fren yaptı ama daha o köpüğün gitmesine, yani ikilik bir gayrimenkul 4 olacağı yerde 6 olduysa işte o 4 ile 6 arasındaki köpük diyoruz biz ona. Biraz orada hafif o köpüğün yavaş yavaş azaldığını görüyoruz.
Önemli bir şişkinlik vardı orada.
Tabii ki, kesinlikle.
Burada baktığımızda artış hızının yavaşladığını görüyoruz.
Aynen.
Biraz daha yatay bir seyir ama işte özellikle yani şunun hesaplamasını yaptınız mı acaba?
Maliyetleri hesapladık. Yani biz konuştuğumuzda inşaat firması sahipleri diyor ki bir maliyet var ama biz zaten bunu hop birden bunu yükleyemiyoruz fiyata.
Tabii ki.
Zaten peyderpey yapıyoruz. Bir kısmını yaptık. Ama son dönemdeki işte maliyetler var. Biraz daha önümüzdeki süreçteki yeni projelerde zaten metrekare fiyatları daha yüksek olacak diyorlar.
Tabii ki.
Ama bir yandan da köpük var. Yani burada acaba o oransal olarak baktığımızda işte 2 ila işte 2 milyonluk bir konut 4 milyona satılıyor dediniz. Bu genelinde mi var? Yani %10'luk bir düşüş var ama bu %20'leri bulur mu mesela ya da %25'leri bulur mu?
Birdenbire bulmayacaktır. Dönem bir süreç içinde bulacaktır.
Zamansal.
Ben orada satışçı dediğimiz kesimi ikiye bölmeyi tercih ediyorum. Bir üretici var, bir de ikinci el var. Şimdi biraz köpük ikinci elde de fazlaydı. Çünkü üretici zaten maliyetleri yansıtıyor. Tabii ki bir karlılığı var. Olmaması zaten mantıksız olur. O karlılıktan zaten bayağı bir geri gelmişti. Ama önünü de çok göremiyordu. Çünkü gayrimenkul üretiminde ağırlıklı olarak biz biraz da yurt dışında da mal gönderiyoruz biliyorsunuz. Orada tedarikçinin tercihi daha çok ihracattı. Biraz tedarikçide de problem vardı. Şimdi yavaş yavaş orasını ayrı değerlendirmeyi ve orada biraz daha fiyatların yine yükselecek tabii maliyetlerden dolayı ama ben esas ikinci bölüm, yani ikinci el satıcılarının, yani yatırımcıların da diyebilirim veya işte gayrimenkulünü satıp daha yeni bir gayrimenkul almak isteyenlerin orada esas köpük vardı bence. Öteki taraf mecburiyetten fiyatı yükseltiyordu, maliyetten, ama bakıyorlar birinci el, yani üreticiden gelen yüksek olunca ne yapıyordu? Öteki de diyordu ki zaten bir de az orada, üretim de az. Bizim esas problemimiz arzın azlığı nedeniyle biz esas bu haldeyiz. Şimdi çok fazla seçenek olsa ne yapacak? İkinci elin sahibi de, yani gayrimenkul sahibi de bu kadar arttırmayacak. Ama olmadığını görünce zaten bakıyor o bölgede 3-5 tane seçenek var. Kendi malını değerli kılıyor, kendine göre karını daha fazla arttırıyor. Şimdi oralarda biraz azalmalar söz konusu.
Bu projeleri aslında kazma vurulduğu sürece projeler yavaş yavaş teslime de başlanınca bunun etkilerini göreceğiz.
Baş tabii. Bu da 2 yılı alacaktır.
Tabii.
2-2,5 yılı alacaktır. Birdenbire o yüzden beklemiyoruz düşmeyi. Özellikle o projelerin işte 13 Eylül'deki yapılacak Cumhurbaşkanı'nın yapacağı açıklamada mutlaka o bölgelerde açıklanacaktır diye düşünüyorum. Orada da o bölgelere çok çok yansıyacaktır fiyatların biraz daha geri çekilmesi.
Bütün detayları öğreneceğiz 13 Eylül'de.
İnşallah, evet.
Bazıları tabii netleşti ama Başkan Erdoğan bütün projeyi açıklayacak.
Evet.
Şimdi burada özellikle son dönemde İnternet sitesindeki ilanlardan da gitmek istiyorum. Şimdi güncellediğimizde ikinci elde de çok fazla seçenek yok. Var olanların da fiyatı maalesef yüksek. Yani o köpük gitse de yine de yüksek kalıyor fiyatlar. Ama gene de bazı ilanlarda geri çekilmiş gibi. Biliyorsunuz ben çok yakından takip ediyorum.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
<laughs>
Evet, sizin o şeyiniz, izlemeniz, takip etmeniz de sohbetimizi daha keyifli hale getiriyor. Şimdi özellikle ilanlar biliyorsunuz bir temizlendi. Hani bu ilanların kontrolü söz konusu oldu. Aracı firmaların denetlenmesi söz konusu oldu. Bir kere orada bir temizlik oldu. Ondan sonra da bölgeye bağlı bence Şafak Hanım. Yani gerçekten eğer üretimin olmayacağı, arsanın olmayacağı yerlerde yeni arzlarda yoksa, özellikle de şehir merkezleri, metropollerin şehir merkezlerinde yeni arsa yok. Tabii oralardaki fiyatlar iyicene yukarıda oluyor ve oralardaki mülklerin sahipleri de bunu çok iyi bildikleri için fiyatları alabildiğince yukarıda tutuyorlar. Çünkü arsa zaten tüm üretimin biliyorsunuz en az 60'ı. Şimdi arsa değerli olunca mülkün değeri de ona göre artıyor. Arz da yok, bu da ona tetikliyor. Ama biraz daha bu yeni projelerin yapılacağı şehir dışında, işte hazine arazilerine yakın bölgelerde fiyatlar oralarda düşecektir. İlanlarda da aynı şekilde o bölgelerde bir de ihtiyaç sahiplerini gerçekten onu satmak zorundaysa artık biraz ayaklarının yere bastığını görüyoruz. Yani ben daha fazla satayım, daha fazla para alayım mı? Birazcık artık dediler ki baktılar telefonlar az geliyor, talepler durmaya, frenlemeye başladı. Biraz oralarda azalmaya başladı. Bu biraz zaman alacak. Şimdi herkes önce bir duydu, şimdi onu bir sindirecek, ondan sonra görecek, yaşayacak ve doğal olarak da bu 2-2,5 yıllık süreçte bitmeye yakın bu projeler biraz daha piyasaya etkisi olacaktır. Ama benim burada bir gayrimenkul sektörünün bir oyuncusu olarak söylemek istediğim bu projelerin her yıl devam etmesi. Yani bu sosyal konut projeleri bir kerelik değil. Hele 150 bin zaten mutlaka daha da artacaktır diye umuyorum. Daha da arttırılarak en az bir 200, 250, 300 bin lira çıkarak her sene yapılırsa belki birkaç yıl sonra ihtiyacın bir kısmını biraz daha piyasaya doyurur hale gelecektir. Ve bunların satılmasının minimum 10 yıl kesinlikle bir yönetmelikle yasaklanması gerekiyor. Yani bu projelerden kurada çıkacak olan bu şanslı insanlar onları satmamalılar. Yani yatırım için olmamalı bu. Zaten öyle bir şart da var, satılmayacak. Ama bunu 2 yıl, 3 yıl değil ama 10 yıl gibi bir kesinlikle.
Barınma ihtiyacını karşılamalı.
Peki burada özellikle Eylül dedik, okullar açılıyor.
Evet.
Öğrenciler için de şimdi hareketli bir dönem. En fazla da kiraları konuştuğumuz bir dönem. O yüzden kira konusuna da girmek istiyorum. Ah dediniz. <laughs> Ne değişti?
Özellikle öğrenciler için çok üzülüyorum. Ama şu anda biliyorsunuz onun da bir süreci var. O da 2023'ün sanıyorum yine Temmuz ayına kadar bu ofislerin konuta dönmesi, ağırlıklı da o konut dönüşecek konutların özellikle öğrencilere umuyorum tahsis edilmesi söz konusu olur.
Dönüşümüz, evet.
Çok uygun meblağlarla. Ama orada tabii şimdi ticaride yani ofis yatırımcısı daha fazla para ödeyerek alıyor ve beklentisi de daha yüksek oluyor biliyorsunuz konuttan. Şimdi oradaki konutları çevirecek ama bakalım orada kişi kendi yani boş kalmasından bence çok çok iyi. Mutlaka yatırımının karşılığını %100 alamayacaktır. Ama orada umuyorum o öğrencilere bir kapı açılır. Çünkü en büyük problem Eylül ayı itibariyle üniversite öğrencilerinin her yıl yeni üniversite öğrencisi evleneni var, boşananı var, yeniden ihtiyacı olan var. Minimum 800 bin adet biliyorsunuz bütün şeylerde söyleniyor, haberlerde 800 bin adet Türkiye'nin yıllık ihtiyacı var. Dış göçü düşündüğümüzde, öğrenciyi düşündüğümüzde, normal ihtiyacı düşündüğümüzde sadece Türkiye'nin ihtiyacı 800 bin adetse işte 150-200 bin adet orada yetmeyecektir. Ofislerin dönüşmesiyle belki bir kerelik bir 400-500 binlik bir kan ihtiyacı gibi böyle bir ihtiyacı kapatacaktır. Ama her yıl umuyorum düzenli bir şekilde yeni projeler, sosyal projeler hayata geçirilir devlet tarafından.
Tabii önemli bir adım atılmıştı, hatırlayacaksınız. Temmuz'un başıydı.
Evet.
%25'lik bir sınır geldi kira artış oranları için.
Evet.
Uyan da var, uymayan da var.
Var.
Yani hani onun üzerinde olan da var. İşte enflasyon kadar yapan var. Enflasyonun üstünde zam yapanlar oldu. Hala bunu tartışıyoruz tabii. Bu konuda peki böyle bize <laughs> anlatacağınız örnekler, aman kiracılar işte dikkat edin ya da ev sahipleri. Yani neticede şimdi ev sahibi de istiyor ki enflasyon arttı, benim de gelirimin böyle olması gerekiyor gibi kendince haklı sebepleri olabilir.
Şimdi herkes haklı.
Hı. Böyle bir ortamda evet.
Herkes kendi açısından haklı.
Hı hı.
Uygulama %25 tabii ki kiracılar için bir fayda oldu. Ama mal sahibine düşündüğümüzde mal sahibi içinde şimdi bana bazen kızıyorlar benim YouTube kanalımda da ya söylüyorum yani haklı olan mal sahipleri de var. Çünkü onunla çocuk okutan veya onunla geçinen belki de emekli olmuş o geliri düşünerek kendine bir konut almış zamanında. Bu insanların da buna ihtiyacı var ama inanılmaz şekilde fiyatlar yükselmişti. Ve şu anda çok fazla mahkemelerde konu var biliyorsunuz. Ve bizi de mesela bizim kiraladıklarımızda da mal sahibi arıyor. Ben şimdi ne yapacağım diyor. %25 istemiyorum. Ama diyorum devlet %25 vermiş, yapabileceğimiz bir şey yok. Peki acaba konuşsak mı? Deniyoruz hani eğer %25'in biraz üstü istiyorsanız Yapabilirseniz çok mutlu oluruz diyoruz. Bazısı okey diyor. Bazen böyle bir %35, %40'larda. Bazısı diyor ki yok, bana devlet %25 vermiş. Ben onu bu sene uygulayacağım, üstünü istemiyorum diye. Biraz orada tabii böyle mal sahibiyle kiracı karşı karşıya gelince çok nahoş şeyler de yaşanabiliyor. Çok nadir anlaşıyorlar ama ağırlıklı biraz böyle yaylar geriliyor, sinirler. Yapacak bir şey yok. Şu anda devletin verdiği bir %25 bir karar var. Bu ne yaptı?
En azından bir yaptırım olarak kullanılıyor ya da yani çok çok yüksek oranların istenmesinin önüne geçebiliyor.
Önüne geç.
Evet.
Tabii tabii. Yani eğer kiracı istemezse fazlasını yapamaz. Çıkaramazsın, hiçbir şey yapamazsın. Zaten %25'i uygulamak zorunda mal sahibi. Ha, istemiyorum uygulama çık derse de çıkaramaz. Yani kiracı şu anda,
Farklı yöntemler var. Hani oğlum geldi, kızım geldi.
ama bunların hepsi süreç. Öyle hemen geldi çık kapının önüne koy diye bir şey yok.
Çok fazla karşılaşmışsınızdır muhakkak.
Evet ama orada hepsinin için kanun var.
Çok fazla duyduk bu ara. Evet.
Noterden bir yazı göndermek zorunda bir kere. Diyecek ki ben gerçekten oğlum geliyor veya işte gerçekten benim ihtiyacım yok. Ben o şehre geliyorum, o şehirde başka benim gayrimenkulüm yok. Bunu ispat edecek. Ondan sonra da karşı taraf ya kabul edecek, çıkacak ya da diyecek ki çıkmıyorum. Bir mahkeme süreci olacak. Ama bu noterden yazıyı kiracı almadığı sürece benim nacizane tavsiyem şey yapmasınlar yani.
Noterden yazıyı görmesi gerekiyor.
Tabii tabii tabii.
Peki ya kendim gelip oturmak istiyorum dedi diyelim ev sahibi.
Evet.
Ev sahibinin aslında aynı bölgede bir evi daha var. İşte kendisi burada oturuyor.
Çıkaramaz.
İşte 2-3 sokak üstte kiracının oturduğu evi var. Böyle bir noktada çıkarabiliyor mu? İhtiyacım var diyor.
Çıkaramaz.
Çıkaramaz.
Yok, çıkaramaz.
Şimdi birçok çünkü şimdi görüyoruz aynı mesela işte diyor ki ev sahibi işte kiracısına işte site örnek verelim.
Yok, çıkaramaz. Arıyorlar beni. Tabii tabii.
İşte artık bu sitede daireler şu kadar oldu. İşte aşağıda şu kadar ama ben bu kadar mı zam vereceğim deyip işte fiyatları da çok şimdi vermeden konuşmak da gerekiyor.
Çok karşılaşıyoruz.
Çok fazla var.
Çok çok var. Bazen yazıyorlar mesela YouTube'dan bana, diyorlar ki işte benim kayınvalidem çok yaşlı, yeni oldu hatta. Mal sahibi ben geleceğim dedi, ihtiyacım var dedi. Biz de kayınvalidemi aldık. Maalesef işte 1600 liraya otururken 3000 küsür liraya kiralık başka bir yere geçirdik. Ama bu kadının zaten kirası geliri o kadar. İşte sonra bir gördük afiş asmış kiralık, ne yapabiliriz? Diyorum ki esasında hemen gidip şikayet etmeniz gerekiyor. Bunun bir prosedürü var. Mutlaka gidip şikayet edin. Yani bizim çıkmamızı, çünkü yazışmalar da var. O yazışmaları da göstererek onlar da artık kanunen geçerli. Bizim çıkmamızı istedi, ihtiyacım var, ben geçeceğim dedi ama şu anda kiraya veriyor. Yani ben herkes sineye çekerse bazı fırsatçıların, bazı kötü insanların Şeyine, ekmeğine yağ süreriz ama bence herkes önlemini alsın. Eğer karşı tarafın gerçekten ihtiyacı varsa tabii ki zorluk çıkarmasın. Ama yoksa bunu da görüyorsa veya gördü afiş ya da ilan, gerekli olan kanuni hakkını lütfen kullansın herkes. Ya ben haksızlığa çok rahatsız oluyorum. Bu her iki taraf için de geçerli. Kabullenip sineye çekmesinler. Aman Allah kahretsin, Allah'ından bulsun. Yani lütfen kanun var. Önce bir kanundan bulsun. Ondan sonra gerekirse ilahi adalet devreye girer.
En azından emsal teşkil etsin değil mi? Örnek olsun.
Tabii ki, tabii ki aynen.
Peki son birkaç dakikamız var. Yatırım içinde hani hep konuşuyoruz sizinle bölgeleri. Neler değişti ya da akslarda değişiklik var mı önümüzdeki süreç için? Şurada daha fazla proje olacak ya da daha çok değerlenecek. Uzak gelebilir ama burası çok kıymetli ya da şehrin merkezi ama burası da vaat ediyor, girebilirsiniz diyebileceğiniz bölgeler var mı? Değişiklik var mı orada?
Ya biliyorsunuz şu anda İstanbul'da bir dış, yani İstanbul'dan da bir dış göç söz konusu. Yani İstanbul'dan insanlar yavaş yavaş böyle artık göçmeye başladılar. Ama nereye göçüyorlar? Yine bir Ege ve Akdeniz kıyısına ve buralarda bir şişme ve buralarda bir fiyatların artması söz konusu. Yani oraları yakında yeni küçük İstanbullar olma ihtimali fiyat açısından ve talep açısından öyle görünüyor. Tabii ki yatırım için insanlar, bakın talep ne tarafaysa oraları değer kazandığı için yatırımlar da oraya doğru yönleniyor. Ne oluyor sonuç itibariyle oralardaki yatırımlar, evet bugün aldığınız birkaç yıl sonra değer kazanıyor ama hep aynı yerlerde bir şişme söz konusu oluyor. Ağırlıklı olarak artık şehir içinde yatırım bence yapmasınlar. Yani şehir içinde arsa yok, zaten fiyatlar çok şişmiş durumda. Özellikle orta gelir veya işte geliri düşük olan kişilerin mümkünse eğer biraz birikmişleri varsa veya işte biraz böyle evlenince bazen altınlar takılıyor, bir şeyler oluyor. Şehir dışına doğru, şehrin aktığı yeni yeni yapılaşmaların olduğu yerlere doğru çıkmaya özen göstersinler. Hatırlarsanız biz dedelerimiz zamanında da buraları bir zamanlar dutlukmuş denir. Hep şimdi oraları plazalar oldu. O yüzden yine bu gelecekte aynı şey olacak. Yine bir 25-30 yıl sonra oraları bakacağız şehirleşmiş. Ben şimdi bakıyorum Çerkezköy'e, inanamıyorum. İnanılmaz, bir zamanlar gerçekten hiçbir şey yoktu. Fabrikalar, böyle küçük küçük depolar. Bunun gibi şehir dışına yönelsinler. Metropollerin şehir dışlarına doğru. Ama tabii ki gönülleri Ege'ye doğru kaymak istiyorsa o zaman da acele etsinler bir an önce. Çünkü herkes şu anda o tarafa doğru yöneliyor. Benim arsa yatırımı şu anda zaten konuttan ziyade biraz arsa yatırımına artış oldu.
Peki arsa yatırımı?
Çünkü bu %25 de biraz konut yatırımcısını irite etti. Özellikle de içinde kiracı var, kirayı arttıramıyor, evini gösteremiyor. Onlar diyorlar ki biz satalım, Allah kahretsin, <laughs> gidelim hiç olmazsa bir tane arsa alalım, bir iki tane belki o fiyatla, satış fiyatıyla. Arsa yatırımı şu anda biraz daha Gözde.
Peki Ayşe Hanım, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, biz de ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Veda ediyoruz. Gayrimenkul raporuna bir nokta koyacağız. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.